Evlere kapatıldı, okullara gitmiyorlar. Sosyal mesafe dendi değil mi? Uzaklaşın. Ben mesela o kelimeyi baştan beri eleştirmemin sebebi ne?
Karşısınız.
Çünkü şimdi planladıkları gelecek meseleye hazırlık olarak yapıldı bu.
İnsanları birbirinden uzaklaştırmak mı?
Tabii ki, tabii ki ondan yapıldı.
O mesele ne?
Şimdi az sonra, az sonra bu pandemi süreci bir yıldan daha fazla oldu değil mi şimdi?
Birazdan mı? Az sonra mı?
Mart'ta başladı geçen sene. Artık miladını doldurdu. Çünkü sırada B planı vardı. Ben ne demiştim? Bu işin Mart'a kadar bitecek demiştim. Ama ne oldu? B planı gelince olacaktı onların. B planını engelledik diyor. B planı toprakları zehirlemeydi. Çünkü ortalıkta bir aşı satmaya aşı hevesli, ne hikmetse garajında efsane olarak bilgisayar yönetim sistemi çıkarmış bir insan dünyayı aşılayacağım derken toprağı aşılamayı satacaktı, biliyor musun?